Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle makyaj çekmecemi düzenleyelim. Hafta içinde çok karışan, en çok dağılan odamdaki yer makyaj çekmecem benim. Gelin şimdi birlikte düzenleyelim. Gereksizleri atalım. Kullanmadıklarımı bir kutuya koyup kaldıralım. Hadi başlayalım. Size o dehşeti göstereyim. Gerçekten bayağı karışıyor. Çünkü küçük bir alan. Şimdi burayı ben boşaltayım. Hep birlikte düzenleyelim. Şöyle bir başlayalım. Kargaşayı görüyorsunuz. O kadar çok bilmediğim şey çıktı ki. Bunlar falan. Yani nerede kullanıyordum onu bile unuttum. <laughs> Çünkü kullanmıyorum çok fazla. Şimdi gelin bunları bir tek tek silelim, bir düzenleyelim. En çok kullandıklarımızı da minik bir kutunun içerisine koyup onları ayrı tutalım. Şimdi nereden başlayacağımı bile bilmiyorum açıkçası. Şöyle ilk önce şu kutunun içerisini boşaltalım. Şurada Yves Saint Laurent'in tester bir parfümü var. Şöyle ayırayım. Yine burada tester fondötenleri var. Şu Farmasi'nin C C tester fondöteni. Şunları bir ayırayım. Ay şu çok güzel bir şey. Ben bunu e, Rossmann'dan almıştım. Bu minik e, Izana'nın kapsül, nemlendirici kapsülü mü öyle bir şey de. Şunu böyle patlatıyorsunuz. Göz altınıza sürüyorsunuz. Benim göz çevrem inanılmaz kurudur. Onun için almıştım. Çok güzel. Çok memnun kaldım. Fiyatını hatırlamıyorum ama. Şunlar ne? Bu saçma sapan şeyler. Şu kutunun içini silelim. Bir şey yok gerçi de. Şimdi başlayalım.
İlk önce bu ruj.
Silip koyalım. Şu Make Up Forever'ın inanılmaz güzel bir ruju. Yazın çok kullanıyordum ben bunu. Şöyle çok hafif sürüyorum. Bakın şimdi göstereceğim hatta. Çok hafif sürüp şöyle yaydırıyordum. O kadar tatlı duruyor ki yazın. Yine bu tonlarda böyle bir allık sürüyordum. Onunla birlikte. Aslında bu rujlarımı ben şu küçük kutuya mı sıralasam? Sığar mı acaba? Burada tokalarım vardı. Bunları şöyle bir dökeyim şimdilik. Sığar mı ki? Hani şöyle yapsam. Bir deneyelim. Belki sığar. Gözüküyor mu ya? Şöyle biraz daha önüme alayım. Şunu da bir kaldırayım. Pis duruyor ama bunu gerçekten atamadım. The Body Shop'tan bir allık almıştım. İşte ki rengini göstereceğim şimdi. Şuradan sürüyorum bazen. Ya muhteşem bir şeydi. Sonra gittik bulamadık. Bu fena bir şekilde düştü, kırıldı. Hala içerisinde parçaları var. O yüzden atmaya kıyamadım onu gerçekten. Hadi şimdi rujları dediğimiz gibi yapalım.
Şimdi gelelim far paletlerine. Onları da şu kutuya düzenleyeceğim. Temizledim, geldim. Size şundan bahsetmek istiyorum. Hala var mı bilmiyorum. Ee, markasını da unuttum. Ha, şurada yazıyor. Pore diye bir şey yazıyor da bayağı silinmiş. Neyse. Şeker ve tuz maskesi. İlk önce şu şeker maskesini sürüyorsunuz. Biraz böyle değişik bir kokusu var ama bunu sürüyorsunuz. Cildinizde kaç dakika bekletiyordum ya? on dakika falan bekletiyordum sanırsam. Böyle hafif yakmaya başlıyor cildinizi. Ardından şu tuz maskesini sürüyorsunuz yıkadıktan sonra tabii ki. Bu tuz maskesi de o yanan cildinizi rahatlatıyor. Böyle bir buz etkisi. Sanki yüzünüze nane sürmüşsünüz gibi, nane şeker sürmüşsünüz gibi ferahlatıyor. Ama ardından onu da yıkadıktan sonra bir de nemlendirici uyguluyorsunuz. Cildiniz var ya bebek gibi, pamuk gibi oluyor. Bu maske favorim. Aşırı güzel. Bulabilirsem tekrar alacağım. Şu an bendeki bitmek üzere çünkü. Bulursam eğer ekleyeceğim size bunu.
Burada koyacak başka bir şey kalmadı herhalde. Hmm, şu M A C'in concealer'ı. Bu benim en favori kapatıcım. Gerçekten öyle. En favori kapatıcım. Bunu bitirip sürekli yenisini alıyordum. Bitirip yenisini alıyordum. Ama bu ara inanılmaz pahalandı bu tarz ürünler. O yüzden ben de ona eşdeğer şu L'Oreal'in Infallible Concealer'ını aldım. Bu da çok güzel. Neredeyse aynı performansta. Biraz çizgilerime doluyor. E, pudra sürüyorum. Gayet güzel oluyor. Ama bu, bu muhteşem bir şey ya. Dibinde biraz kaldı. <laughs> Bu yaz kuzenimin nişanı, düğünü falan var. Onlara saklıyorum. Şöyle saklayalım, unutalım bunu burada da hiç kullanmayayım. Rujların yanına mı koysaydım? Şöyle koyayım yanında.
Bu da günlük hayatımda kullanıyorum şu anda. En sık kullandığım bu. Bu kutu da tamam. Bu kutunun kapağı şurada. Neyse birazdan bakarız. Şu rujları güzel oldu böyle ama bunları bir bardak gibi bir şey bulayım. Onun içine koyayım. Bu rujlar da böyle çok güzel oldu. Şimdi şu kutuyu alayım. Bu kutunun içine şey mi yapsam acaba? Olur mu ki bilemedim de. Hmm, şimdi. Ay şunu koymamışım. O bahsettiğim kırılan allığımı. Nasıl koysam ki? Şu pudrayı çok sık kullanıyorum. Onu şöyle alayım. Sıralar. Ha, Benefit'in They Are Real diye bir rimeli vardı. Bu bitti. Bununla şimdi şey yapıyorum. Hani kuru bir rimelle işte topak topak olursa şey yapabilirsiniz, tarayabilirsiniz diyorlar ya. Bunu taramak için kullanıyorum. Atmıyorum o yüzden. Ve şimdi şu rimele gelelim. Bunu yeni aldım. O kadar güzelmiş ki. Şu an gözümde o var. Size gösteririm. Double diye bir şey. Şu kısmıyla volüm veriyorsunuz. Şu başlığındaki fırçasıyla da uzatıyorsunuz. Şimdi volüm kısmını göstereyim size. Çok güzel. İnanılmaz güzel. Ben ilk önce uzatıyorum. Ardından volüm fırçasıyla sürüyorum. Ya inanılmaz güzel bir rimelmiş. Ve otuz lira gibi bir fiyatı var. Buna bayıldım. Gerçekten bayıldım. Onu hemen şöyle koyalım.
Size Sephora'nın şu paletini göstermek istiyorum. İçerisinde istediğiniz her renk var. Aseton damladı, rengi açıldı. Şuralarına da boya değmiş. Çıkıyor. Ama şimdi bakın. İstediğiniz her renk var. Şurada aynası var. Bakar mısınız? Bütün renkler burada. En çok kullandıklarım şu tonlar, şunlar. Bunları daha hiç kullanmadım. Şurada da bin bir çeşit ruju var. Burada da allık ve eyelinerlar var. Burada da kaş için e, farlar var. Kaş farları. Çok güzel bir palet. Buna bayılıyorum. Ojeler de böyle. Şimdi bunları çekmeceye yerleştirelim. Şöyle yerleştirsek iki kutu sığar mı acaba buraya? Ne olur sığ, ne olur sığ. Hii, sığdı be. Çok güzel oldu bence orası. Şu ojeleri şöyle yatıralım bence. Hı. Şöyle kapatıp koyalım ojeleri. Bunu da şöyle mi koysak? Öyle koyalım. Ardından şöyle bir sepet var. Hmm, bunun içinde gene ıvır zıvırlar. Ay, bu harika bir nemlendirici arkadaşlar. Estee Lauder'ın Daywear. Çok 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 güzel nemlendiriyor. Şu da vücut losyonu. Bunu da Rossmann'dan aldım. Bunun ben de şey de var. Şöyle göstereyim. Göz De var. Çok güzel nemlendiriyor. Bunu da çok seviyorum. Şunları falan banyoya götüreyim bari de orada kullanayım, bitsin. Tarihleri geçecek. Bu da benim lens solüsyonum. Ben lens kullanıyorum. Ee, evde gözlük kullanıyorum ama dışarıda lens kullanıyorum. Şimdi şu sepeti de şöyle koyalım. Bunu şöyle, şunu şöyle bir alayım. İçerisine şu toniğin lens solüsyonu. Aa, şunu koymayayım. Bunu kullanıyorum. Bu çok güzel. Yves Rocher'in bir nemlendirici. Şu tarağımı şöyle koyuyorum. Bu tarağı bu arada ben BİM'den aldım. Çok güzel bir tarak. on iki liraya mı ne almıştık? Mis gibi de kokuyor. Kokuluymuş. Gelirse mutlaka siz de alın. Onu şöyle koyacağım. Şunu kapatalım. Ve ta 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 tam. Neydi ne oldu değil mi arkadaşlar? Şu far paletini de şöyle koyacağım mecburiyetten. Vallahi süper oldu. Tertemiz oldu. Rujlarım, işte lip glosslar, e, rimeller, burada işte allıklar, fondötenler falan fistan. Burada ojelerim, far paletim, burada da ıvır zıvır angarya şeyler. Gerçekten çok güzel oldu. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Makyaj çekmecemi hep birlikte düzenledik. Eğer hayır şöyle yapsaydın daha güzel olur ya da şunu kullanma bu ürün daha güzel dediğiniz şeyler varsa hepinizi yoruma bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.